Lee Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Han. Bugün sizlerle e, animasyonlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu animasyonları seri bir şekilde atacağım. Çünkü e, YouTube'da başka kanallarda da gördüm. E, animasyonların Türkçe versiyonları bayağı sevilerek izleniyor. Ben de sizlere en iyi şekilde e, sunmaya çalışacağım. Tamam, başlayalım. İşte soygun yapacağımız yer. Uuu. İn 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 in. Dikkatli olun. Bunlar da kim? Temiz. Aa, sırtım. İşte bununla açacağız. Yavaşça. Has. <laughs> Buradan da böyle. Has. Çaldım kaçtı. Koş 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 koş. Hmm. Çat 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 çat. Ha? Zeha. <laughs> Hasiktir. Bu videomuz da bu kadardı. Beni, için, beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın.